Divan, sevgili yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu genel kurul, bu kurultay tarihi bir kurultay oldu bile. Sayın Genel Başkan'ın konuşmasıyla tarih yazımı başladı. Yarın bu tarih yazımı devam edecek. Bu kurultayda yenilenme olacak. Bu kurultay yıllardır partinin olanaklarını kullanan bir avuç bürokratik elitin yarın tarihin karanlık sayfalarına gönderildiği bir kurultay olacak. Yıllardır partinin olanaklarını kullanacaksınız. Bugün buradan solculuk dersi vereceksiniz. Ankara delegesi benim gibi doktor olan Doktor Murat Emir, Doktor Murat Emir, Google'a yaz, Google'a Ankara İl Başkanı Doktor Ümit Erkol yaz, bir tarafa da Doktor Murat Emir yaz. Kim solcu kim? Kim solcu? Bu ülkenin her kritik noktasında izimiz var.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında yuhalama diye bir şey olmaz. Bir. İkincisi, sayın konuşmacı, siz de kişiselleştirmeden konuşmanızı yaparsanız, karşılıklı bu nezaketi korursak, lütfen yuhalamayı bu salonda hiç kimseye yaşatmayalım, güzel dinleyelim. Buyurun sayın konuşmacı.
Ankara İl Örgütü taraftır. Ankara İl Başkanı taraftır. Ankara örgütüne sağcı diyen ağzından çıkanı kulağıyla duyacak. Google'a bak, kim sağcı kim solcu herkes görüyor. Herkes görüyor. Sayın Genel Başkan'ın halkla hiçbir sorunu yok. 1 milyon 200 bin kişinin girdiği Anıtkabir'e birlikte girdik. Siz nereye girdiniz? Anıtkabir'e girdik, oradaki sevgi selini ben gördüm. 29 Ekim'de bir referandumsa referandum yapıldı. Buradan dezenformasyon ve demagojiye devam ediliyor. Sayın Genel Başkan'ın elinde bir tane genel başkan adayı var. Onu seçtirecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerine Sayın Genel Başkan böyle bir dayatmayla gelmez. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri hiçbir dayatmaya da boyun eğmez. Ankara örgütü olarak söylüyorum. Bize hiç kimse genel başkan adayı dayatamaz. Genel başkan olacak çok sayıda devrimci demokrat arkadaş aramızda. Onlardan birini seçeceğiz. Elini de kaldıracağız. Özgür Özel ve arkadaşlarına da bir tavsiyem var. Akşam buradan yenilmenin üzüntüsüyle değil, demokratik bir mücadelenin tarafı olmanın gururuyla çıkacaksınız. Gururuyla çıkacaksınız. Yenileceksiniz, yenileceksiniz.
Örgüt başkanlarının iradesini koyduk. 55 örgüt başkanından bahsettik. Bir arkadaş diyor ki ne 55'i ne 29'u. 55'in yanına yeni örgüt başkanları eklendi. İmzalar çıkacak. İmzalar da gösterecek. Birazdan divana imzalar verilecek. Örgütün, delegenin kimin yanında olduğunu herkes görecek. Herkes görecek. Bu akşam Sayın Genel Başkanı seçeceğiz. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi'nin en köklü değişimini yapacağız. Örgüt damgasını vuracak. Yarın karşınıza örgütün listesi çıkacak. Örgütün listesiyle bürokratik elit arasında bir yarış olacak. Bürokratik eliti elinizin tersiyle bir kenara itin. Örgütün listesini seçin. Bizim yolumuz direnenlerin yolu. Bizim yolumuz idam sehpalarına yürüyenlerin yolu. Biz iki tane ıslıklayan adamdan korkmayız. Korkmayız. Bizim yolumuz ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen diyen Bülent Ecevit'in yolu. Kenan Evren'den korkmadık. Kimseden korkmayız. Kimseden korkmayız. Bir kez daha söylüyorum, bir kez daha. Yarın 81 il örgütünü kucaklayacağız. Bana mesaj gönderenler, Özgür Özel seçilirse başına ne geleceğini biliyor musun diyenler, biliyor musun diyenler dediniz, dediniz. Asıl diyenlere yuh, asıl diyenlere yuh. Ben de dedim ki,
Toparlayalım Sayın Başkanım.
demirden korkan trene binmez. Demirden korkan trene binmez. Bu partide daha iktidara gelmeden,
Sayın Başkanım toparlıyoruz.
daha 500 imzayı bir araya toparlayamadan Ankara İl Başkanlığı
Bitti bitti.
Toparlayın lütfen.
Ankara İl Başkanı tehdit edilecek bir kişi değildir. Ankara örgütünü temsil eder. Ben 81 il başkanını kucaklıyorum. Beni ıslıklayanları da selamlıyorum. Sizi de seviyorum. Her şey çok güzel olacak. Yarın her şey çok güzel olacak.
Evet değerli arkadaşlar, bakınız bu kurultay delegelerin önüne hareket